Tütün ürünleri koronavirüse yakalanma oranını da tedavi sürecindeki riski de kat be kat arttırıyor. Ayrıca sigara içenler sadece kendilerini değil efendim, yakınlarını da yüksek riskle karşı karşıya bırakıyor.
Sigaranın kendisi hem akciğer hastalıklarına neden olarak hem de kalp hastalıklarına neden olarak bizim ağır tip koronayı gördüğümüz hasta grubunda ciddi bir risk teşkil ediyor.
Koronavirüs sigara içenleri kolay buluyor, zor terk ediyor. Sigara içenler içmeyenlere oranla kat kat daha riskli durumda.
Sigara içiminin kendisi bu A C E iki reseptörlerini arttırıyor. Ve arttırması nedeniyle de bu hastalar daha kolay ve koronaya yakalanıyorlar.
Son yapılan araştırmalar sigara ve benzeri zararlı ürünleri kullananların koronavirüs salgınında büyük risk grubunda olduğunu ortaya koydu. Koronavirüs sigara kullananları çok daha kolay yakalıyor.
Hem sigara içimi, hem elektronik sigara içimi, hem nargile kullanımı korona hastalığına yakalandığında yoğun bakımda yatan ve ölüm riski yüksek olan hasta grubunu tanımlıyor bizim açımızdan. Bu hastalar yoğun bakıma girdiklerinde maalesef yarıya yakını kaybediliyorlar korona nedeniyle.
Sadece yakalanmak değil, tedavi süreci de daha riskli hale geliyor. Yoğun bakım ve ölüm riski yüzde elli artıyor.
Burada hangi grupta olacağımızı biz bir yerde seçiyoruz ve bizim ek hastalıklarımız, alışkanlıklarımız belirliyor. Bunun altında ek hastalıklarımız, sigara içimine bağlı koahımız ve solunum yetmezliği varsa riskimiz çok yükseliyor.
Sigara içenler tüm bu riskleri kendileriyle birlikte yakınları için de taşımış oluyor.
Vurdum duymaz olmamak lazım. Çünkü bu hastalık size geldiği zaman sizde hafif geçse bile yakınınızda, annenizde, babanızda, yaşlılarda çok ağır, hatta ölümcül seyredebiliyor.
Uzmanlara göre bu dönem sigarayı bırakmak için en iyi fırsat.
Ve koronaya yakalanırsak kolay atlatabilmemiz için akciğerlerimizin sağlam olması lazım. Onun için sigara içmeyelim. Hatta sigara bırakmak için çok iyi bir fırsat ki akciğerlerimiz sağlam olsun. Kendiniz için olduğu kadar yakınlarınız için de sigara içmeyin diyorum.